Ordu'nun Kabadüz ilçesinde bulunan Çambaşı Kayak Merkezi, etkili olan kar yağışının ardından yeni kayak sezonunu açtı. Karadeniz'in önemli kış turizm merkezlerinden biri olan Çambaşı'nda kayak, snowboard ve kızak yapan ziyaretçiler keyifli vakit geçirdi. Kabadüz Belediye Başkanı Yener Kaya, geçen hafta yağan karla birlikte tüm hazırlıkların tamamlandığını belirterek sezonun bugün itibarıyla başladığını söyledi. Kaya, önümüzdeki günlerde ziyaretçi sayısının artmasını beklediklerini ifade ederek pistler, telesiyej, konaklama ve yeme içme alanlarının misafirleri ağırlamaya hazır olduğunu vurguladı. Bu sezon yoğunluğun geçen yıla göre daha fazla olacağını düşündüklerini dile getiren Kaya, gerekli tedbirlerin alındığını ve tüm kayakseverleri Çambaşı'na davet ettiklerini söyledi.
Geçen hafta yağan e, kar yağışıyla beraber yaklaşık elli santim kar yağmıştı. Onun hemen hazırlıkları tamamlandı, pistler ezildi. iki bin yirmi beş yılı kayak sezonu da bu şekilde e, Çambaşı Kayak Merkezi'nde açıldı. Tabii güzel bir hareket var, bugün itibariyle başladı. Yarın ve daha sonraki günlere yoğunluk artarak devam edecektir diye e, düşünüyoruz. E, tabii ki biz burada bütün hazırlıklarımızı Büyükşehir Belediye'miz yaptı, tamamladı. Çok güzel bir görüntü olacak. Daha güzel olacak inşallah diye düşünüyoruz.
Kayak antrenörü Serdar Albayrak da yılbaşında güzel bir kayak sezonu yaşanacağını ifade etti. Merkeze gelen ziyaretçiler ise pistlerin, doğal ortamın ve sosyal alanların oldukça güzel olduğunu dile getirdi.
Pistleri de bu hafta sonu hazırlamışlar. Sağ olsun arkadaşlar. Yeterli seviyede kar var ama önümüzdeki hafta daha çok yağacaktır. Yılbaşına bol karlı bir kayak sezonu açılacak. O yüzden de tüm kayak severleri yeni yapılan e, çalışmasını biraz daha yaptıkları yolla beraber buraya davet ediyoruz.